Huge.
Yeah.
Creo que ya se está.
Pero como el de Bridget, así.
Good.
Gravel road, I've been asked to slow down. Fireplace, do you know how?
And then I don't know if you want
Piles of paper, my desk is out.
Yeah.
Who will care for the worn out?
Ahorita te enseño donde puedes machetear.
Rest with me.
¿Sabes hacer? Ok, pues hay que arreglar machete.
Close the curtains, brew some herbal tea.
Vamos. Şimdi tavukların yumurtalarını toplayacağız bakalım.
<laughs> This isn't interesting. There we go.
They are thirsty. Are you hungry, guys?
They're gonna all start running over there if you want to get the video. It's kind of cute.
Okay. One second.
It's cute. They're so fat. <laughs> Oh, look, there's an egg there. I think that's a baby.
Ah, yeah.
I think that's a baby that doesn't know where to lay eggs yet.
Yemeğin üstüne basmayın lan. They step on the food.
<laughs> They're dirty.
Yeah.
It's fucking huge.
<laughs> Yeah. Does it have a name?
No, he doesn't have any.
Charlie. <laughs>
Yeah, grandote.
Erkek. O yumurtalarımız. Too many. Yeah, one more. Oh, two more. So every day around 10 eggs.
It changes a lot.
Her eggs are stolen. <laughs> But she's still there. <laughs>
<laughs> She doesn't know.
She doesn't
Now she knows. <laughs>
know. <laughs>
I gotta get some more bamboo to put there.
Sorry. Ah, you leave this tree?
Hmm?
You leave this tree?
Yeah, but I'm gonna get some more bamboo leaves.
Sen her şeye rağmen çok kıymetlisin. Seni seviyorum. Seni olduğun gibi kabulleniyor ve sana saygı duyuyorum. Yaşadığım bütün badireler, geçirdiğim bütün travmalar seni daha da güçlü bir birey yaptı ve hayat yolundaki mücadelene seni hazırladı. Sen her şeyinle sevilmeye layık, değerli, şahsına münhasır ve biriciksin. Senin ben koyayım. Tamam mı? Bir bok yap. Önce bir bok yap. Önce adam ol. Sonra kendini övmeler.
And after, with this leaf, she want for the compost.
Are these from the...
The thing is, like,
Hemos pasado. Ay, amiga, cómo te extraño. Ay, amiga, te extraño.
Alright. Time to dream.
En nuestro universo todo era posible. Cantamos, reímos, amamos y lloramos. Nuestra amistad nos hacía invencibles. Siento tu presencia cada día, toda tu luz, tu magia y energía para siempre. Serás parte de mi vida. Ay, amiga, cómo te extraño. Ay, amiga,
Kayıttayız. 3, 2, 1. Merhaba. Burada çalışırken hep böyle terler içinde kalıyoruz. Hava çok sıcak, nemli. Bir yandan da güneşin altında gündüz vakti işte çalışıyoruz burada. Her gün 4 saat çalışmamız gerekiyor ama bazı günler 1 saat çalışıyoruz, bazı günler 2 saat, bazı gün 4 saat, bazı gün oluyor hiç çalışmıyoruz, yatıyoruz. Bugün mesela ben çim biçme makinesiyle çimleri kesiyorum. Bakın buradan başladım. Kesilmiş yerler belli işte. Şu açık alanların hepsini kestim. Nasıl ama? Bayağı çalışmışım değil mi?
con el calor de tus manos, con el sabor de tu boca, suelto y me entrego a tus brazos, siempre he deseado amar.
Daha bu alanı da keseceğim. Buraların hepsi kesilecek. Hayda bre. Bu çiftliğe dışarıdan gelen müşterilerin kaldığı bir Airbnb var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ama bugün özel bir gün çünkü bugün kampçılarımız geldi. Çadır kurdular etrafta. Ve şimdi <laughs> o çadırlardan bir tanesinin önünden geçeceğiz. Umarım kalan kimse yoktur, rahatsız etmeyiz.
Böyle bir yere gelip tatil yapmak ister miydiniz? Sevgilinizle birlikte çift kişilik bir yatakta yatabileceğiniz bir ortam. Ormanın tam içinde bir yatak odası. Mutfağı yok. Banyosu arkada. Sıcak suyu var. Tuvaleti arkada. İhtiyaç duyabileceğiniz her şey zaten konaklamada burada var. Aşağıya inip mutfakta yemek pişirebiliyorsunuz. Ama burada gece vakti tamamen siz olacaksınız. Kimse gelip rahatsız etmiyor. Burası gecelik, birkaç günlük, birkaç haftalık kiralanabiliyor. Burada bir hamağınız var. Burada bir masa. İşte kalacağınız yer burası. Burası Airbnb'den kiralanıyor. Lavabonuz var. Şurada sıcak suyunuz, şofbeniniz var. Burada da bir kompost tuvalet var. Yani doğayla dost, sifonsuz bir tuvalet. Şu manzaraya karşı tuvalete oturduğunuzu hayal edin. Şu sesler içerisinde ahenkle tuvaletinizi yapıyorsunuz. Merak ettim, acaba hoşunuza gitti mi? Bu tarz yerlerde kalmak ister misiniz? Çünkü buraya gelen çok fazla insan var. Yani neredeyse haftanın sadece 1-2 günü boş kalıyor. Ama buraya gelmek için arabayla uzunca bir yolculuk yapmanız lazım. Burada kalan çok insan gördüm. Çok insanla tanıştım. Değişik bir kafa yapısı. Çoğunun hoşuna gitmeyecek bir şey. Hani herkes imkanlarım çok fazla olsun ister. Mesela evden çıkınca hemen bara, kafeye, restorana gideyim ister. Plaja yakın olayım ister. Ama bazıları da işte böyle güzel bir orman havası alayım. Kuş sesleri, cıvıltılar içerisinde bilgisayarımı çıkarayım, çalışayım veya kitabımı çıkarıp okuyayım. Gündüz gezerim, akşam yatmaya gelirim. Yatarken de güzel, bol oksijenli bir uyku uyurum diye geliyorlar. Siz acaba tercih eder miydiniz? Şurada ileride ormanın diplerinde uyuyacaksınız.
Ellos sí.
Ellos se dedican él es el jefe de la certificación de
Ajá.
Yo creo que este no.
biodinámica y nos explicó y nos habló de esto.
Ah, de DMT.
Ay, virgen, capaz que esto salpica aquí.
Yeah. DMT, sí. Sí.
Pero yo creo que ya esto está.
Pero no, como el de Bridget, así más o menos, así que tú lo oprimas a un lado y se sale por el otro lado. Tú haces así y tú metes otro pedazo, por si acaso.
Hola.
Tú sabes, sí, por lo es, sabes, esto es, ya de por sí, el efecto así para la tierra es algo magnífico, ¿sabes?
Alkol? Estiércol. Bugün büyük bir grup var ve biz kamp ateşi yakacağız. Şu anda workshop yapıldı. Ürün tanıtımları ve birazdan ateşe geçiyoruz.
Allí hay una jalea de quetembilla, deliciosa. Tenemos también la consuelda de llantén, fue cosechado aquí en la finca, que es para masaje y para sobito.
It must be edible.
Puerto Rico'daki barajın olduğu yere geldik arkadaşlarla. Burada eski medeniyetlerden kalma bazı duvar resimleri varmış. Kayaların üzerine çizilmiş antik resimler varmış. Onları görmeye geldik şimdi. Birine bak da nereye çıkmış. Did you see where he is? <laughs> I'm scared. Yes. Yeah, don't do it. Kıza bak ya, beni sinir ediyor. Durduğu yere bak.
I think the ones that like okay to
Şu anda antik dönemden kalma çizimleri bulduk kayaların üstünde. Böyle yüz çizmişler. Eski zamanlarda bunları buralara çizmişler işte böyle. Şimdilerde buraya kimseler uğramıyor.
Bu suda sadece bu ikisi yüzüyor ya. Başka kimseler yok. Bütün gün ne zaman gelsem buranın tadını çıkaranlar sadece bu ikisi. Burada biraz daha simge bulduk. Yerlerden kalma simgeler. Wow. Bakın şurada kayanın köşesinde de bir simge var gördüğünüz gibi. Burada kayaların üstünde yürüdükçe karşımıza sürekli yeni yeni ilkel resimler çıkmaya devam ediyor. Nicole şimdi orada başka da buldu galiba. Evet, şimdi son bulduğumuz resmi de göstereyim size. Bu da bizim bulduğumuz son resim. İlkel zamanlardan kalma, ilkel insanların kayaların üzerine yaptığı resimlerden sonuncusu bu. Puerto Rico gizemli bir ülke ve doğası çok güzel gördüğünüz gibi. Ve buralarda işte hiç kimseler yok. Sadece biz dolaşıyoruz. Çok bakir bir yer. Evet, bugün yola çıktık ve plaja doğru gidiyoruz. Şimdi bir Hindistan cevizi satıcısının önünde durduk. Bir şeyler alacağız buradan.
¿Cuánto quiere, corazón? ¿Cuánto coco?
Cocos Frios.
Cuesta 3 pesos, ¿verdad?
Sí.
Dos, por favor.
Dos.
<laughs> When you drink? Good.
Bueno, señoras y señores, aquí represente. Dice.
Buraya geldiğimden beri bu pelikanları gözlüyorum. Pelikanlar havada uçuyorlar, süzülüyorlar. Sonra aşağıdaki balık sürüsüne dalıyorlar. Suya daldığımda yanımda GoPro'm yoktu. Çünkü bu GoPro'yu yeni aldım. Hemen de böyle suda bozulsun istemiyorum. Daha önceki GoPro'm suya dalarken bozulmuştu çünkü Vietnam'da. Bakın bu gördüğünüz pelikanlar böyle suya dalıyorlar. Balığı çıkarıyorlar, sonra tekrar süzülmeye devam.
Bak şu anda aşağıda bir balık sürüsü var. Onu süzüyor. Demin ben şu suya daldım. Binlerce balığın arasındaydım. Küçük balıklar ve bir tane de 1 metrelik bir ton balığı gördüm. Tuna gördüm. Bak daldı. Balığı yakaladı mı yakalayamadı mı bilmiyorum. Kuşlar için cennet gibi. Bak hep pelikanlar var, martılar var. Şurada kayaların üstüne çıkmışlar. Ve buraya daldığınızda turuncu renkli mercanlar görüyorsunuz. Puerto Rico'daki çiftliğimde son bir haftam. Bugün böyle deniz kenarına gezmeye geldik hep beraber. Yayıldık orada, güneşlendik. Ev sahibiyle birlikte yaptığımız bir aktivite oldu. Onlar buraya ayda bir falan gelip gidiyorlar. Bugünkü öğlen yemeğimiz böyle sebzeler, havuç ve brokoli, pilav her zamanki gibi ve tavuk. Örümcek ağına yaprak düştü. Hayvan yaprağı aldı aşağıya attı.